Narin.
Ahmet, döndün mü?
Döndüm. Bu ne surat böyle ya? İyi misin sen?
Değilim. Erol Bey çok tatsız bir iş sardı başıma.
Duydum. Sermet Karayel. Nasıl adam? Sevimli bir manyak değil mi?
Ahmet, ısrar etsen de sen alsan şu işi. Ha,
Ya bu işi ben alırsam direkt olayı şirkete bağlarlar diye düşünüyor Erol Bey.
ha, olay ayyuka çıkarsa şirketten ben gönderileceğim yani. Erol Bey de elini temizleyecek. Sen gönderilemeyeceğin için mi ben harcanıyorum? Ya bu şirketin günah keçisi ben miyim?
Saçmalama. Kimse seni kurban etmeye çalışmıyor. Bankayla Sermet arasında bir uzlaşma sağlarsın, bu işten kurtulursun. Ya yapmadığımız iş mi? Yalnız mümkün olduğunca olayı gizli yürüt.
Ha tabii tabii. O şebekle ne kadar gizli tutulabilirse. Dünden beri bir ordu adamla geziyorum ben.
Ha, ee, geçerken yastığına uğradım yolda. Yemek yemek için durduk. Güzelmiş senin memleket ha. Lokanta sahibiyle de biraz lafladık. Seni sordum. Dedim ki e, bizim orada çalışan bir hanım var, buralı. Epeyce yaşlı bir amcaydı ama yani seni tanımadı. Ya, tuhafıma gitti yani. Hani sonuçta küçük bir kasaba. Ailem falan.
Canım on yıldan fazla oldu. Normal. Boş ver. İzmir nasıldı?
Narin, geçmişinden hiç bahsetmiyorsun. Ailen hakkında hiç konuşmuyorsun. Ne oldu ailene?
Niye merak ediyorsun bu kadar?
Utanıyor musun onlardan? Biliyorsun ben de Anadolu çocuğuyum. Ya utanılacak ne var ki? Bence sen gizemli olmayı seviyorsun.
Ya hadi yürü git işine. Yeni yetme miyim ben be?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.